Kalma serisi yapacağız. Bir de Kayra köy buldum. Sen anca suyun altında yüz. Köyün dibinde doğdum. Bak orada köy. Hadi sandıkları ve yatakları çökelim.
Hı hı. Lan benimki kafayı yedi. Oyun donuyor.
Hadi koş çökmeci. Sen her şeyi çökersin zaten. Sen çökersin şimdi.
Evleri bile çökerim bana, ne oldu?
Evleri çökme evleri. Ev, evler lazım belki bize. Belki Bodrum ka- Ben Iron Golem'i sevk edeceğim birazdan. Burada şey yok. Nedir onun adı? Sandık yok bu evde. Oğlum kim vuruyor lan size? Nedir onun adı? Köylüler ölüyor ya. Ay.
Görünmez adam mı öldürüyor?
Aha sandık. İçinden patates çıktı ya.
Boş ver desin. Burada gelsin.
Tamam ben hemen Iron Golem'i öldüreceğim ama bana balta lazım, yok kılıç. Ağaç toplasana.
Burada bu evde sandık yok.
Ağaç toplasana. Ağaç topla. Camını kırma.
Lan sandık yok lan burada.
Ya boş ver, hepsinde olmuyor. Sen ağaç kırar mısın?
Elim ne?
Dur ben kırarım ya da. Odun buldum, tamam, sandıkta odun buldum. Yemek sıkıntısını bir nevi çözdük aslında. on bir tane patates şimdilik.
Ben bir tane sandık buldum.
Oğlum lan ne saldırıyor Allah'ını seversen.
Oo zümrüt! Zümrüt!
Lan bir bağırma bağırma. Al o, o şeyleri falan da al. Tek onu alma. Şuradaki meyveçleri alalım hemen. Şşt, sakin. Brrst, sakin.
<laughs> Zümrüt buldum.
Lan zümrüt bir işe yaramıyor. Zırh mı yapılıyor? Kılıç mı yapılıyor? Elmas olsa daha güzel olurdu.
Evet zümrüt, zümrüt zengin alırız. Zengin hayatta kalma.
Oğlum git bir köylüyle takas. Ah. Niye ölmedim lan? Sen mi aldın lan bendeki meyveyi?
Hayır.
Sandıklara baktık. Yani ben sana çakmak taşını al. Nether'a gitmeye çalıştığımızda ihtiyacı. Okçu masası alırım.
Aha burada üzüm. Üzüm.
Onu ben düşürdüm ya. Üzüm değil bir de o orman meyvesi.
Orman meyvesi.
Yani bir dakika. Tatlı meyve. Kendine yatak almadın değil mi? Koş kendine bir yatak kır köylülerin evinden.
Ben bu dikenli şeyi öldürüyorum.
O dikenli şey öldürecek bir şey değil. Onlar meyve meyve. Şu senin meyveler. Senin
Aha yatak, mavi bir yatak.
tatlı meyvelerin kaynağı. Nedir onun adı işte tatlı meyve.
Mavi yatak buldum.
Çal sandık. Ben sandık. Aa bakmamışım o sandık.
Ekmek.
İyi.
Patates.
Envanterini atmıyorsun.
Odun.
Tamam şimdi ben burada odunları hemen şöyle
Bir tane. O çalışma masası.
crafting table yapalım bir tane.
Eşya ya çoğu şeyin ismi değişmiş. Eşya yapma masası. Ben hep İngilizce konuşurum. Mesela enchant böyle. Ender. Hemen şöyle şurada bir tane bal kılıç yapalım.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Hemen şöyle bir tane iki bir kazma, bir kılıç yaptım, tamam. Şimdi dur bir tane iki bir tane daha kazma yapayım şimdi, dur bir bitti. Lan yanlışla plaka yaptım ya. Odun boşa gitti. Bir tane de balta, tamam. Çok güzel. Şunları envantere at. Boş şeyleri. Meyve, yiyecek, yatak. Tamam. Güzel. Dur bir dakika. Kayra sen yaptın mı?
Aldım.
La ben niye burada bak vuramıyorum da. Vuramıyoruz ki, boşuna şey yapma dostlar, işi kapattım. Sen bu eve girdin mi? Yok.
Hangi eve?
Buna az önce ben girdim ya. Lan. Biraz sesli konuş ya. Bağır demiyorum. Biraz sesli konuş. Duymuyorlar.
Arven burada bir tane daha ev buldum arkada.
Ya ben girmişimdir ona. Ben şurada hemen nedir onun adı? Kömür buldum. Kömür alacağım. Meşale bizim için önemli.
Pamuk yok burada.
Ya yoktur işte. Ben girdim bütün evlere yani.
Arven devamı da var köyün, oha.
Var mı?
Var. Şuna da var.
Ateşi al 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 al.
Niye? Açı çok iyi alın. Açı. Kamp yaparız birlikte. Kamp.
Yok ya. Öylesine evin önüne böyle bir hava olsun diye. Lan!
Aldım aldım aldım. Çıkmadı bir şey.
Kömür çıktı şey, oksitlenmiş kömür. O zaten üç çubuk ve oksitlenmiş kömürden yapılıyor. Ben yaparım ondan.
Ha? Sandık, ağaç.
Oh gelsin X.
Ekmek gerek var.
Var var yemekleri işte. Sopaları bırak zaten.
Niye sopa aldın mı sen?
Sopa dediğim yani o ağaçları bırak. Kal, alma onları.
Bak. Bunları.
Şimdi hemen taş toplayayım. Hayır, odunu al. Ağaçları alma. Orada fidanlar var yani, onları alma işte.
Onları almayacağım zaten.
Ya sekiz tane birazcık daha toplayayım hemen. Fırını al, fırını al, fırını al, fırını al. Dur, kazman yok senin. Hemen geliyorum. Nasıl bir yerdesin ya? Şimdi bulamam da ben orayı. Hey, yukarısında mıydı? Sen yukarı mı çıktın köyü gördün? Kayra? Sen yukarı mı çıktın buradan? Öyle mi gittin köye? Köyün devamı var demiştin. Lan bir git ya.
Bu kılıcın gücü gitmesin, kömürle kırıyorum. Çok fazla kömür bulamadım ama. Sen fırın ya verecektim kazmanı, vermedim ya. Fırın çıkacağını nereden bileyim ben karşına senin. Aha tarla buldum. Şunları koy envantere. Kayra tarla buldum. Çökeceğim hepsini, çökeceğim.
Ben bütün evleri soydum. Ben soydum demek aldım demek.
Şöyle turp buldum bir sürü. Bunları da bizim şey yaparız, nedir onun adı? Tarla yaparız, biz ekeriz bunları da. Bal kabağı alayım mı? Gerek var mı?
Var.
Yenilmiyor lan bal kabağı. Neyse ama senin hatırına. Al şöyle bir tane.
Koleksiyon olur.
Ya ne koleksiyonu? Bal kabağının yüzü.
Sis olur, sis olur. Sis.
Ya bal kabağının tipi yok ki. Tip yok ki bal kabağında normal. Onu makasla yapabiliyorsun. Bu arada gece oluyor, köylülerin birinin evine yat. Nedir onun adı? Yat köylülerin birinin evine. Hemen ben de gece oluyor diye çan çalayım şöyle. Çalamıyorum lan çanı. What? Evet tamam. Duydun mu sen sesi? E, benim tabletten duydun ama.
Duydum.
La gele gele demirciye geldim. Demirci yok.
Uyudum.
Şuraya koyayım yatağı. Arkadaşlar daha fazla Minecraft'ta Kayra ile Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atın.
Lan biz zaten bir sürü çektik.
Çekmedik oğlum, Minecraft'ta çektik. Nedir on? İki tane Minecraft'ım var lan benim seninle. Bir tane de Among Us'ım var.
Şirket ölmüş. Ölmüş yemem ben.
Şöyle turpları topla.
İstemem. Suya atayım bunu.
Oo, kırk dört tane turpum oldu.
Ben de biraz suda avlanayım ben.
Pancar yani. Turp diyoruz da bize bakmayın siz. Şuraya bak, kabaklarını koyak. Envanter, envanteriye.
Allah Allah.
Daha köylüymüş sen sandım lan. Lan yüzüme kapattı köylü kapıyı.
Ne? Öldür onu lan.
Öldürmem. Golem yoktu bu arada. Golem nerede acaba? Biliyor musun ya?
Benim yerim.
Golem olsaydı öldürürdük. Golem yok ki.
Özür.
Koyun yine de lazım olur. Eti eti lazım olur. Gel lan. Lan. Gel buraya, sana kritik vuracağım. Ya git kritiğine başlatma ya. İki etimiz oldu. Koyundan double et çıktı. Bura ne lan? Öylesine merdiven. Öylesine merdiven.
Fırını hangi evde buldun ya? Bana fırın lazım. Taşları boşuna harcamak istemiyorum.
Bende fırın var zaten.
La taş. Taş dolu şey bu. Fırını aldın mı?
Aldım.
Kazma var mıydı lan sende?
Var yoktu.
La nasıl aldın o zaman? Ben de o evi arıyorum. Söylesene lan.
Ev, evdeki her şeyi aldım.
Kuyunun yanında buluşalım. Kuyu var ya. Bir tane kuyu var. Uyum ben kaybettim ama kuyu. Ya biz birbirimizi kaybettik. Bende isim isimler de gözükmüyor. Bulamıyorum. Mağara mı? Evet mağara buldum. Meşale yapıp mağaraya gidelim hemen.
Yok kimsin lan sen?
Ne?
Yoksun.
Sen bul beni. La vurma köylülere. Şimdi bir anda Iron Golem kovalıyormuş. Şimdi şuraya koy şunu. Craft yap. Hayır. Sopa. Sopa yapayım iki tane. Şöyle. Sonra iki tane taş kazma yapayım. Aa meşale meşale meşale. Gel buraya meşale. Hepsini meşale yapacağım. Kömürlerin. Hiç böyle aklınıza gelmesin. Şu Kayra'nın zaten. Şu meşale. Yemek, yatak. Baltayı da al. Balta, balta, balta nerede? Balta.
Yani ben sana ormanda mısın?
Hayır değilim. Ben mağaradayım.
Hangi mağaradasın?
Şeydeyim. Köyün yakınlarında bir mağaradayım. Ya, ya o kadar da değilmiş. Hiçbir şey yok ki mağarada. Mağaranın başka bir yerden çıkışı var yani. Bu kadar. Meşaleleri abi boşa gitmesin ya.
Oho balık.
Ya elinle mi öldüreceksin? Arkadaşlar Kayra İlker, İlker zamanında kalmış ya. Oğlum olta yaparız örümcek öldürüp yani. Niye uğraşıyorsun?
Aha aldı.
Şunları at, şunu da at.
Double, double, double.
Biz yiyecek sorununu şu anlık çözdük yani Kayra. Yani ben de uzun bir tünel olsa yani. Sen bizim başladım. Aa ben de kamp ateşi buldum. Kamp ateşini baltayla kırayım da. Bize buna ipeksi dokunuş balka gibi balta gerekiyor ya. Aynen kömür çıkıyor iki tane. Sende de kömür var. Eğer yetmezse yani bir tanesine. Tamam bir dur. Sen böyle bir sudan mıydın? Ya tek bir tane de yemeğin var. Ne geziyorsun lan burada? Yakarım lan seni. Yandan belki içinden deniz kabuğu falan ama. Ya acıkmışım ben ya. Yiyeyim şöyle turpları.
Şöyle bir ev yapalım ya. Boş ver ya. Ya seni bulamıyorum. Ev yapacağım, seni bulamıyorum ya. Nedir onun adı? Ya demircisi yok, kötü oldu ya. Demirci olsaydı. Şimdi ben odun topluyorum Kayra ev için. Oğlum yüne gerek yok. Et al ama et, et için öldür. Yatağımız var, köyden çaldık.
Ben senin mağarayı buldum. Tamam.
Mağarada değilim ki ben. Köyde yakınlarda bir şeydeyim. Tepedeyim. Bekle, belki buradan bakınca gözüküyorsun. Kayra'yı bulacağım da nasıl bulacağım yani? Bana o gerekiyor. Ona kazma vereceğim.
Hayvan suyun altında yemek yiyebiliyormuşuz.
Yani bunu da yeni mi öğrendin?
Hı hı.
Şöyle gezeyim bakayım. Köyü üstten geziyorum şu an, seni görmezsem. Daha buradaki köyün devamı mı lan? Biz buraya geldik mi? Gelmişiz. Kayra köyün sonuna gel. Aa, burası demirci mi? Sandık. Oo! Obsidiyen, ekmek, altın, demir ama tahta kazma vardı.
Bende, bende zümrüt var.
Ama altın da bir tane ancak kürek yaparız. Altın partikülleri var sandım o öncekindeydi. Ya sandığı da alacağım ya. Sonra boşuna adın.
Ben aldım nereden aldım abi.
Bir tane daha gerek. Lan işinden ağaç maç. Lan envanter dolu lan.
Kırmandere koyuyorum.
Aa meyve. Alırım. Envanter dikim de şuraya şöyle. Envanterin de bir yer boşluk kalsın lan. Aha inek alırım. Suya girme işte. Sendeki ne mantık. Aa et çıktı, deri çıkmadı. La ben bunları neye atacağım? Dur pantolonu giyeyim. Nedir onlar? Pantu, pantülümü giyeyim. Kayra demir pantül buldum. Demir pantül, demir pantül.
Ben de kapıyı çaldım. Kapı.
Yani kapıyı da mı çaldın ya?
Evet.
Şöyle yemek toplayayım. Yemek et yemektir.
Kapıyı da çaldım. Kapıyı.
Oğlum ormanın sonuna gelsene. Şu ev bak, burada evler var senin gezdiğin kapı. Bir dakika, kapımı kırdın. Burada kapısız bir ev ya, kapısı varmış. Sona gel lan, çıkışa gel, çıkışa. <laughs> Çıkışa gel sıkıyorsun.
Bakalım bu eve bakmış mıyız?
Abicim.
Tabii buraya ben bakmıştım. Yatağını da çalmışım bak. Bak girişe gel ya. Sen köyden uzak mısın? Işınlanmayı da kapatma Allah'ını seversem ya. Olduğun yerde bir bekle ya. Ben bütün gölü gezeceğim senin yüzünden. La bir dakika, sen köydesin. Bekle olduğun yerde. Çiçek dikili bir yerdesin. Bütün köyü gezeceğim ama seni... Sen hareket ediyorsun diye ben seni bulamıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yerinde dur. Aa gördüm. Sonun... So vuramıyorum da vurasım geliyor ya. Gel sana odun toplama görevi vereyim. Gel. Gel.
<clears throat> Gelmiyorum.
Ya Kayra kaçma ya. Sonra bulamıyorum birbirimizi. Gel buraya. Kayra elimde kılıç var.
Nasıl Hangi ne kılıcı? Vurabilir miyim seni?
Bir dakika lan, birbirimize vuramıyorduk ki. <laughs> Biz kılıcık birbirimize dövüş. Arkana git ağaç topla.
<laughs>
Ben de maden toplayacağım, tamam mı? Ben de iş yapıyorum bak.
Tamam. Aha, ormanda ağaç. Ararken Kayra bir köpekle karşılaştı.
Envanter dolu ya.
Evet, çek çek çek. Gelsene köpecik.
Ya köpeği evcilleştiremezsin. Daha iskelet görmedik ki. Taşımız kaç tane taşımız var?
Ha niye köpeği beş al alamıyorum?
on dokuz tane ya kemik var. Kemik veremezsin, veremezsin.
Hey.
Verme, et bizim ya. Yiyeceğiz biz onları. Niye boşuna harcıyoruz? Şu, şu turplarla yer değiştirmiş.
Dur bak köpeğe gidelim. Aha su zombisi. Aa. Hemen su zombisi.
İnşallah su zombisi yakalar sen suya girdiğinde. Sen odun toplar mısın? Ya su zombisi çıkamaz Allah'ını seversen ya. Su zombisinden korkuyor arkadaşlar ya. Craft, craft nerede? Craft tamam, craft aldım. Craft'ı al, gece oluyor, senin yüzünden bir ev yapamadık. Bir tane ev bul yat. Koş. Köye, köy, köyün dibindeki ev var, bir yat. Ben demircide kalıyorum yine. Aa burada yatak koyacak yer varmış ama.
Ben burada kalıyorum.
Tamam ama bunlardan çıkacağız. Ona örümcek miydi o?
Kapısı sattı.
Bir dakika lan, gece olmadı daha.
Kapıyı.
Kapı kapısız mı? Örümcek yerse bana ne?
Yok lan daha
Gece creeper patlarsa bana ne? Ben uyudum, sen de uyu tamam mı?
La koy bir yere yatağın. Şimdi canavarlar gelecek, uyuyamayacaksın. Ya yer düşünme, direkt koy. Yeri kıracaksın zaten.
Uyuyamıyorum lan.
Al. Bana ses geldi. Ne yapıyorsunuz lan? Bir dakika ya. Ya üf. Yakınınızda canavar diyor Kayra. Aferin, uyumadın uyumadın, mızrağı senden atıyorlar. Al, yemeğin de yok hiç. Ya arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölüm hazırlanırız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.